Merhaba arkadaşlar, bugün beşinci sınıf matematik kazanım kavrama test on biri çözmüş olacağız. Birinci sorumuzla hızla başlıyoruz. Bir lokanta sahibi müşteri memnuniyetini ölçmek için bir anket hazırlamak istiyor. Aşağıdaki sorulardan hangisi bu anket için uygun bir soru değildir diye sorulmuş. Neyi ölçüyoruz arkadaşlar? Müşteri memnuniyetini. Bakalım sorulara. A şıkkına baktığımızda lokantamıza ne sıklıkla geliyorsunuz? Olabilir. Lokantamızı temiz buluyor musunuz? Olabilir. Yemeklerimizi lezzetli buluyor musunuz? Olabilir. Lokanta çalışanlara verilen ücret yeterli mi? Bunu müşteri memnuniyeti için sorulacak bir soru değildir arkadaşlar. O yüzden birinci sorumuzun cevabı D şıkkı olması gerekiyor. Müşteri memnuniyeti açısından gereksiz bir soru olacak D şıkkımız diyoruz. İkinci sorumuza devam edelim. İkinci sorumuza doğru ilerledim. beşinci sınıf öğrencilerinin okul sonrası günlük uğraşlarıyla ilgili yapılan bir araştırmada aşağıdaki sorulardan hangisinin kullanılması uygundur? Bakın, okul sonrası günlük uğraş. Okul saat kaçta gidiyor? Okula saat kaçta gidiyorsunuz? Gidilen saat bizim için önemli değil. Sonrası bizim için önemli. Okuldan çıkışta eve mi gidiyorsunuz? Bu sorulabilir. Sabah kaçta uyanıyorsunuz? Yine sabahki kalktığı saat bizim için önemli değil. Kahvaltında ne yersiniz? Bu da bizim için önemli değil. Okuldan çıkışta eve mi gidiyorsunuz? Bu okul sonrası bir e, soru olabilir arkadaşlar. O yüzden ikinci sorumuzun cevabı B şıkkı olması gerekiyor. Okuldan çıkınca eve mi gidiyorsunuz sorusunu sorabiliriz diyoruz. İkinci sorumuz için en uygun soru bu olması gerekiyor. İkinci sorumuza da B şıkkında cevaplandırmış olduk. Üçüncü sorumuza doğru ilerliyoruz. Aşağıda bir okuldaki öğrenci temsilciliği seçim sonuçlarını gösteren sıklık tablosu verilmiştir. Tablo burada arkadaşlar. Bu sıklık tablosuna ait sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Biraz daha aşağıya doğru kaydıralım bütün grafikleri görebilmek için. Şimdi burada arkadaşlar Zehra otuz beş oy almış. Zehra'nın otuz beş oy aldığı bakın burada var. Sütun grafiğinde burada var. Burada otuz beş var. Burada otuz sekiz göstermiş Zehra'yı. O zaman D şıkkımız elendi. Mustafa'ya geçtiğimizde otuz dört oy almış. Mustafa otuz dört burada almış. Burada almış. Burada otuz iki göstermiş Mustafa için. O da C şıkkı da elendi. Hakan'a geçtiğimizde otuz oy almış. Hakan burada otuz oy. Burada da otuz oy. İkisi de sağlıyor şu an. Betül otuz sekiz oy. Betül otuz sekiz oy. Betül burada otuz yedi oyda kalmış arkadaşlar. B şıkkımız da elendi. Bütün sıklık tablosunu doğru gösteren grafiğimiz, sütun grafiğimiz A şıkkında mevcut. O zaman bu sorumuzun cevabı da A şıkkı olması gerekiyor dedik arkadaşlar. Üç, üçüncü sorumuzun cevabı için. Ve dördüncü sorumuza doğru ilerliyoruz. Evet, yaz aylarında Trabzon'a gelen turist sayılarına ilişkin verilen, veriler toplandığında en çok turistin Temmuz ayında, en az turistin ise Haziran ayında geldiği görülmüştür. Bu verilere uygun sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bize ne bilgisi verilmiş önemli olarak işaretleyelim. En çok turist Temmuz ayında olacak.
En az turist de Haziran ayında olacak. Bu bilgiyi kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. En çok turistin Temmuz, en azında Haziran. Bakalım A şıkkına. Temmuz en çok otuz yedi bin. Haziran otuz beş bin. Bakın en az değil. Ağustos daha az. Haziran'ın en az olması gerekiyor. A şıkkı o yüzden sağlamadı. B'ye geçtiğimizde Temmuz otuz beş bin ama Haziran daha fazla. Temmuz'un en fazla olduğu söylenmişti. Zaten o direkt oradan sağlamadı B şıkkımız. C'ye geçtiğimizde Temmuz otuz üç bin, Haziran otuz beş bin daha fazla. Temmuz'un daha fazla olması istenmişti. Yine sağlamadı. O zaman D şıkkımız cevap olarak karşımıza gelecek. Bakalım. Temmuz otuz yedi bin. Buradaki en büyük sayı doğru. Haziran'da otuz üç bin en küçük sayı. En az Haziran, en fazla Temmuz bu şıkkımız sağlıyor arkadaşlar. O yüzden dördüncü sorumuzun cevabı da D şıkkı olması gerekiyor dedik. Ve beşinci sorumuza doğru ilerliyoruz. Bir sınıftaki yirmi yedi öğrenciden onu matematik, beşi Türkçe, yedisi fen bilimleri ve kalanlar da sosyal bilgiler dersinden kursa gitmektedir. Her bir öğrenci bu kurslardan yalnız birine gittiğine göre bu veri grubuna uygun sütun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yirmi yedi öğrencinin dağılımı vermiş. Şöyle biraz aş-, küçültelim bütün ışıkları görebilmek için. onu matematikmiş arkadaşlar. Matematiğin on olduğu burada var. Matematik burada beş kişi olmuş. B şıkkı elendi. Burada matematik on, burada da matematik on. Sonrasında beşi Türkçe dersini seçmiş. Türkçe beş olacak. Doğru. Türkçe beş, Türkçe beş hepsinde doğru. Fen yedisi fenmiş. Fen yedi olacak. Bakın burada fen beşte kalmış arkadaşlar. Elendi. Burada fen yedide doğru. Burada da fen yedide doğru. Sonrasında devam ettim. Kalanlar da sosyal bilgiler dersinde. Kalan kaç kişi kaldı arkadaşlar? on artı beş Türkçe vardı. yedi de fen vardı. Bunları bir toplayalım. beş, yedi daha on ikinin ikisi elde var bir. birin üstüne elde eklediğimde iki yapar. yirmi iki. Toplam öğrenci sayısı yirmi yedi idi. yirmi yediden yirmi ikiyi çıkarırsak sosyal için kalan öğrenciyi buluruz. yediden iki çıktı beş. ikiden iki çıktı sıfır. beş kişi de sosyal olacak. Sosyalin beş olduğu hangi şıkta arkadaşlar? Bakın burada beş, burada ise altı olarak verilmiş. O yüzden D şıkkı da elendi. Bu şıkkı sağlayan tek şık C şıkkında verilmiş diyoruz. beşinci sorumuzun cevabı da C şıkkı olması gerekti dedik arkadaşlar. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Buradan aşağıya doğru indirdik. Altıncı sorumuza baktığımızda aşağıdaki grafikte bir kitap, kitap evinde iki bin on iki iki bin on beş yılları arasında satılan kitap sayıları verilmiştir. Evet. Grafiğe uygun sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir? Yine biraz küçültelim sıklık tablolarını görebilmek için. Evet, yıllara göre kitap sayıları verilmiş arkadaşlar. Bizden hangisinin sıklık tablosu olduğunu söylüyor bu sütun grafiğine ait. Şimdi başlayalım. iki bin on iki yılında elli bin adet satılmış. iki bin on ikide elli bin, iki bin on ikide kırk bin elendi. iki bin on ikide elli bin, elli bin, elli bin. Diğerleri sağlıyor. iki bin on üçe geçtiğimizde altmış bin, iki bin on üç yetmiş bin olarak verilmiş gitti. altmış bin, altmış bin. Şu an o ikisi sağlıyor. iki bin on dört bin, iki bin on dört yılı seksen bin, iki bin on dört seksen bin, seksen bin sağlıyor. iki bin on beş kırk bin, elli bin, kırk bin verilmiş. C şıkkı da gitti. D şıkkı bütün verileri sağlayan sıklık tablomuzu oluşturmuş oldu arkadaşlar. Cevabımız da D şıkkı çıkmış oldu diyoruz bu sorumuz için. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Burayı yine temizliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza doğru ilerleyelim. Yedinci sorumuz. Temizlik malzemeleri üreten bir firma yeni üreteceği deterjan için anket uygulamak istiyor. Bu anketin hangi gruba uygulanması daha uygundur diye sorulmuş. Şimdi temizlik malzemesi üretecek bir firma kime sorması lazım? Temizlikle ilgilenen bir gruba sorması lazım arkadaşlar. Bu grupta inşaat mühendisleri olmaz, öğretmenler olmaz, ilkokul öğrencileri olmaz. Ama ev hanımlarına bu konuda bilgi alabilir. O yüzden bu gruba sorması en uygun olacaktır arkadaşlar. yedinci sorumuzun cevabı da A şıkkı olması gerekli diyoruz. Ve sekizinci sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, sekizinci sorumuzda bir sınıftaki öğrencilerin bir yıl içinde okudukları kitap sayıları aşağıda verilmiştir. Buna göre bu sınıftaki öğrencilerin okudukları kitap sayılarına göre dağılımını gösteren sıklık tablosu aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bu soruda şunu yapacağız. Okuduğu kitap sayıları verilmiş öğrencilerin adetleri de verilmemiş. Kaç kişinin kaç kitap okuduğu verilmemiş. Nasıl bulacağız hocam? Mesela beş kitap okuyan burada bir kişi var. Başka beş var mı arkadaşlar? beş kitap okuyan. Bak burada da var. iki. Başka var mı? üç. O zaman şöyle yapıyoruz. beş kitap okuyan üç öğrenci var. Bunu sağlayan sıklık tablosunu bulacağız. Okunan kitap sayısı beş, kişi sayısı üç. Bu sağlıyor mesela. Burada beşe üç, bu da sağladı. Bu da beş, bu da üç, bu da sağladı. Bu da beş, bu da üç, bu da sağladı. dört şıkkımız da sağlıyor şu anda. altı kitaba geçelim. altı kitap okuyan bir. Başka hemen bakıyorum. iki. iki kişi var. altı kitap okuyan dört kişi demiş. A şıkkımız elendi. altı kitap iki kişi doğru. altı kitap dört kişi yanlış. altı kitap iki kişi doğru. yediye geçiyorum sonrasında. yedi kitap okuyan bir, iki. Evet, başka yedi, üç, dört. dört tane yedi kitap okuyan kişi var. Burada yedi kitap dört kişi. yedi kitap dört kişi sağlamış. Şöyle devam ettiğimde sekiz kitabı ikisi de bir kişi göstermiş. Yani sekiz kitapta bir kişi. Bakıyorum, evet, ikisi de sağlamış yine. dokuz kitap okuyan burada üç demiş, bunda iki demiş. dokuz kitap ayırıcı olacak. Bakalım. bir, iki, bir de şu arada kaldı bakın arkadaşlar. üç tane dokuz kitap okuyan var. O zaman dokuz kitap üç kişi. B şıkkı grafiğimizi sağladı. Bu da elenmiş oldu. B şıkkı bu tabloyu, e, bu verileri gösteren sıklık tablosu olabilir diyoruz. Adetlerini sayarak tabloya işlemiş B şıkkımız dedik. Ve son sorumuz olan dokuzuncu soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıya doğru indirdim. Soruda demiş ki bir otomobil tamircisi pazartesi günü dört, salı günü beş, çarşamba günü üç otomobil tamir etmiştir. Perşembe günü tamir ettiği otomobil sayısı ise pazartesi günü tamir ettiği otomobil sayısının yarısı, cuma günü tamir ettiği otomobil sayısının iki katıdır. Buna göre bu tamircinin beş günde tamir ettiği otomobil sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru gösterilmiştir diye sorulmuş arkadaşlar. Evet, burada öncelikle arkadaşlar pazartesi günü verilmiş dörtmüş. Pazartesi dört olacak. Burada sağlamış. Burada beş, bakın beş elendi. Pazartesi burada dört, burada dört. Üçü de sağlıyor şu anda A C'de. Salı günü geçtiğimizde beş otomobil tamir etmiş. beş sağladı, beş sağladı, beş sağladı. Çarşamba günü üç otomobil tamir etmiş. Çarşamba üç, çarşamba üç, çarşamba ikide kaldı. D şıkkı da elendi. Şimdi Perşembe ve Cuma'yı vermemiş. Ne demiş arkadaşlar Perşembe ve Cuma için? Perşembe günü tamir ettiği otomobil sayısı pazartesi günü tamir ettiği otomobilin yarısı. Pazartesi dört ise arkadaşlar bunun yarısı Perşembe günüymüş. dördün yarısı ne yapar? dördün yarısı iki yapar arkadaşlar. O zaman Perşembe günü için iki araç tamir etmesi gerekir. Perşembenin iki olduğu bakın burada sağlamış. Burada da sağlamış. Devam edelim. Cuma'yı bulalım. Cuma günü tamir ettiği otomobil sayısının iki katıdır. Hangisi iki katıdır arkadaşlar? Perşembe günü tamir ettiği. Perşembe iki. Cuma'nın iki katıysa o zaman Cuma bunun yarısına eşittir yine arkadaşlar. Aslında cümle aynı yere çıktı. ikinin yarısını almamız gerekecek burada. ikinin yarısı da bir yapar. Yani Cuma günü de bir olması gerekiyor. Burada dikkat bakın. Cuma günü tamir ettiği otomobilin iki katı, yani birin iki katı iki yapar. Perşembeye eşitmiş, sağlıyor. O zaman Cuma günü bir araç tamir etmesi gerekiyor. Burada Perşembe ve Cuma'yı bulmak için biraz dikkat etmek gerekiyor açıkçası arkadaşlar. Cuma'nın da bir olduğunu bulduktan sonra Cuma'nın bir olduğu bakın burada iki olarak verilmiş, A şıkkı da elendi. Cuma'nın bir olduğu C şıkkında verilmiş arkadaşlar. dokuzuncu sorumuzun cevabı da C şıkkı olması gerekiyordu. Burada Perşembe ve Cuma'yı bulmaya dikkat edelim diyoruz. Ve kazanım kavramı testi on biri tamamlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.